Çanakkale'nin çelik yürekli kahramanı Seyit Onbaşı. bin dokuz yüz on beş Çanakkale. Cehennemin ateşi boğazın üzerine çökmüş. Gökyüzü barut, deniz ölüm. Düşmanın dev zırhlıları Türk yurdunu teslim almak için ateş kusuyor. Siperlerde bir adam var. Adı Seyit Ali. Ama herkes onu Seyit Onbaşı diyebilir. Bal gibi kuvvetli, kaya gibi sağlam bir Mehmetçik. Savaşın en şiddetli anında. Topun mekanizması bozuluyor. Mühimmat kaldırma sistemi parçalanmış. Koca top mermileri yerinden kıpırdamıyor. Komutanın sesi yankılanıyor. Toplar susarsa vatan susar. İşte o an Seyit Onbaşı ileri atılıyor. iki yüz yetmiş altı kilogramlık bir mermiyi tek başına omzuna alıyor. Damarlarında cesaret, gözlerinde iman. Adım adım gidiyor topa doğru. Her adımda yer titriyor, sanki dağlar yürür gibi. Nefesi kesiliyor ama durmuyor. Mermiyi yatağa yerleştiriyor ve Ocean düşmanın zırhlısına çakıyor. İkinci mermiyi alıyor. Omzu kanıyor, belinden ter değil, azim akıyor. Bir kez daha isabet. Düşmanın gururu, Ocean zırhlısı yanmaya başlıyor. Üçüncü kez kaldırıyor mermiyi. Dudaklarından sadece bir söz dökülüyor. Ya Allah, Bismillah. Ve son mermi Ocean'ı derinlere gömüp gidiyor. O an herkes anlıyor. Bir milletin kaderi bir yiğidin omzunda taşınıyormuş. Savaş bitiyor, fotoğraf çekelim diyorlar. Ama kaldırdığı o mermiyi tekrar kaldıramıyor. Çünkü o gün, o güç, vatan sevgisinin gücüydü. Seyit Onbaşı. Adın tarihe altın harflerle yazıldı. Sen sadece bir mermi değil, bir milletin bağımsızlığını yükledin omzuna. Çanakkale geçilmedi. Çünkü sen vardın. Ruhun şad olsun kahraman Mehmetçik. Çanakkale geçilmez.